Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim kargolarım gelecekti. Onu sizlerle birlikte açacağız. Şimdi bana dediler yani birazdan getireceğiz. Hatta sizlerle birlikte benim telefonuma bakalım.
Nisan'cığım, hadi görüşürüz.
Evet, birkaç dakikaya geliyormuş galiba.
Hadi çıkıyorum ben.
Hadi arkadaşlar, biz o zaman kadar ne yapalım? Aa, arkadaşlar zil çaldı. Hemen aşağı inelim.
Nisan, ben hiçbir şey anlamadım. Sana anlatmam için önce benim anlamam lazım. Peki ne arıyorsun? Geçmişimi. Ne? Duydun işte.
Evet arkadaşlar, aşağı indim. Şimdi hemen bakalım. Evet, buradalar. Ben biraz fazla galiba söyledim. Şimdi bunları sizinle birlikte açacağız. Birlikte bakacağız. Telefonumu şuraya koyalım.
Başkasıyla iş tuttuğumu öğrenirlerse
Şimdi burada toplamaya çalışacağım.
Benim
Bunlar yani kampanyadaydı, ucuzdu. O yüzden aldım.
Gelecek var bu işte.
Yukarı gidelim.
Oğlanın kafası senden daha çok çalışıyor ya. Sen bir sus lan. Adam oğluma bana akıl mı veriyorsun? Sen bilirsin. Artık günah benden gitti. Eşref'i ne yapacağım? İşte. Yolumu açtı ya.
Evet, geldik. Şimdi tüm kutuları indirelim.
Bir dakika. Eşref sana yol açtı.
Tamam, şimdi şu kutudan başlayalım.
Sen niye çok safsın?
Böyle bir şapka çıktı. Çok tatlı arkadaşlar. Böyle bir not defteri.
Hadi eyvallah.
Böyle bir gözlük. Böyle bir büyüteç ve böyle bir kıyafet. Kıyafet çok güzel. Hemen asalım. Büyüteçimize bakın.
Merak etme
Bunda benim bir tane kalem, böyle makas falan öyle bir yerim vardı. Onu hemen buraya götürelim.
Eğer onu bulamadan ölürse gözü açıktır onun.
Bakın şurası.
Ben oğlumu kaybettim deyince şey sandım.
Koydum.
Öldü sandım. Herkes öyle biliyor. Ama sadece kayboldu. Hıdır onun yaşadığını
Bu kutuları da kaldıralım. Ben birazdan atarım. Böyle bir şey. Ve şu şeyler çok estetik durduğu için çok güzel, Pinterest tarzında. O yüzden onları aynamın önüne koymak istedim. Böyle bir çiçek çıktı. Bu çiçeği de buraya koyalım mı? Buraya koyalım.
Giderken de bütün paraları babasına verdi.
Bu bir mektup var. Oh, içinden kapibaralı bir şey çıktı. Bunu da hemen yerine koyalım.
Öğrenmiş ama
Mektubu. Evet arkadaşlar, son olarak buna bakıyoruz. Ay son değilmiş, bir tane daha var. Çok güzel bir kulaklık çıktı. Şimdi kapatabilirsem. Kapatamıyorum. Kutuyu.
Sağ
Şimdi kapat. Heh, tamam. Kapattım.
Vedat.
Buraya koyuluyor mu? Hayır, koyulmuyormuş. Çok büyük çünkü, oraya koyalım. Ve şöyle bir çili sos var. Bu da çok güzel duruyor. O yüzden ben bunu arkaya koymak istiyorum.
Burası onların mekanı yani.
Evet, böyle bir,
Rahat Bu tablodan nasıl
evet, süpürge. O elbise bakın çok güzel.
Şefim söyle.
Çok beğendim.
Nasıldı? Abi biz adamı
Ama geri elbisemi giyeyim ve onu da asayım. Böyle süpürgemizi de oraya koyalım. Ben normalde bunu bu arada Cadılar Bayramı'nda giyecektim. Ama geç geldiği için giyemedim. Bunun içinde böyle bir şey var. Bunu da hemen koyalım. Bu arada bunun kutusunu çok beğendim. Hello Kitty ile. O yüzden ben bu kutuyu saklayacağım büyük ihtimalle. Oraya koyalım. Şimdi bu kutuları asansörümüzün arkasına koyalım.
Vallahi vallahi açılıyorlar ha bu kızı.
Onu değil, <laughs> yanlış koyuyordum. Evet, bu ikisini koyalım. Ben bunları sonra çöpe atarım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.